F M doksan altı nokta ikide yayın yapan Radyo Tempo ve T V kanalımıza hoş geldiniz. Ee, NESİBE İLE Hayatın İçinden programında e, bugün konuğumuz e, daha önce iki bin yirmi dört yılında e, tarot ve ritüel danışmanlığında ödül almış olan İlkim Su Derin. E, bize bugün tarotla, astrolojiyle ve ritüelle ilgili açıklamalar yapacak. Hoş geldin İlkim.
Hoş bulduk. Çok memnun oldum sizlerle tanıştığıma.
Biz de çok memnun olduk. Ee, öncelikle kendini biraz tanıtır mısın? Ödül almışsın mesela çok genç yaşta.
Evet, tabii ki seve seve.
Biraz bahsedelim.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle aldığım ödülün tamamı danışanlarım için ve diğer tarot danışmanları için. Öte yandan yirmi dört yaşındayım. beş yıldır bu işi yapıyorum. Farklı alanlara yönlendirdim artık. Tarot eğitimleri vermek gibi ya da kolektif burç yorumlamaları yapmak gibi veya bireysel danışmanlık gibi çeşitlendirmeye çalışıyorum.
Çok güzel, genç yaşta başarılar. <laughs>
Teşekkürler.
Ee, tarot nedir diye <clears throat> yani bilen biliyor ama bilmeyenler de vardır mutlaka.
Tabii. Bilmeyenler için de tarot bir enerji okumasıdır aslında. Bilinçaltı okumasıdır. yetmiş sekiz karttan, e, oluşan bu deste bizim yakın geleceğimizle, bilinçaltımızla, kendimizin farkında olmadan yaptığımız hareketler ve bu hareketler neticesinde hayatımızda ne gibi değişiklikler olabileceğine yön gösteren bir deste. Kendi içinde de çeşitleri var. Yine böyle tarot kadar popüler olmasa bile iskambil desteleri, keza katina desteleri, melek kartları, bunların hepsi bir çeşit aslına bakarsanız.
Evet, bir nevi enerji okuması.
Evet.
Ama e, şimdi tabii bak bakan kişiyle baktıran kişinin enerjisinin uyması da önemli değil mi burada?
Evet, çok önemli.
Yani bazen buna fal da diyorlar. Ama e, çoğu kişi de fal olmadığını iddia ediyor.
Burada aslına bakarsanız faldan ayıran nokta, e, kartların kendi içerisinde bir yorum anlamlarının bulunmaları. Şimdi şöyle, e, Türk kahvesinde görmüş olduğunuz bir objeyi herkes farklı şekilde nitelendirilebilir. Ama bizim kartta gördüğümüz bir kartı tüm tarot danışmanlarının aynı eşdeğer anlamlara geldiğinin bilincinde oluruz. Enerji uyuşması da şu şekilde, bir tarot danışmanı zaten çok yüksek bir enerjiye hakim olduğu için veya çabuk insanlarla uyuşan bir enerjiye sahip olduğu için bizler kendimizi dengede tuttukça aslına bakarsanız birçok kişi enerjisel olarak uyuşabiliyoruz.
Evet. E, uyuşması önemli. O uyumlu olduğu zaman asıl e, o zaman tutuyor değil mi?
Önemli. Ya her şeyden önce tarot danışmanının, tarot danışmanlığı yapmak isteyen insanın karşındaki insanı yargılamadan, hani enerjisi benim için farklı demeden veya o farklı bir insan biz uyuşamayız demeden kabul buyurması önemli.
Evet. E, mutlaka bireysel danışmanlarınız var.
Var.
E, farklı kanallardan yayın da yapıyorsunuz.
Evet.
Instagram, YouTube, e, TikTok, e, söyle.
Evet, TikTok, Spotify.